Merhaba arkadaşlar, ben BaburoyundaA. Bugün sizinle birlikte Minecraft'ta yeniden sıfırdan bir Survival modla Survival'la sizin karşınızdayım arkadaşlar. Yeni gelen tüm özellikleri, tüm her şeyi bu bölümde, bu seride hepinizle beraber yeniden sıfırdan başlayacağız arkadaşlar. Zaten e, şu yaprak düşmesi olayını bir önceki şeyden biliyorsunuz arkadaşlar. Ha, bu yeni gelen özelliklerde sadece bakır çağına yeni bir düzen getirdiler ve düzen de bayağı güzel oldu arkadaşlar. Onun için e, bakır eşyalar, bakır golemi hepsi sıfırdan tarza yani güzel bir şekilde oldu. Şöyle ufaktan bir dağımız var. Biz bir o tarafa doğru geçelim. Çünkü ilk başta e, bakırla başlamak istiyorum. Bakalım nasıl olmuş bakır. Bakır eşyalar yapmayı çok istiyorum. Hani taştansa, çünkü biliyorsunuz bakır çok vardı ve kullanamıyorduk. Ama bakırın her eşyada kullanma imkanımız var. Ha, bu seriyi arkadaşlar e, bilgisayara format attığım için gitti. Server gitti. Onun için de yeniden sıfırdan <coughs> sıfırdan başlamak istedim. Ama onun devamını düşünebilirsiniz arkadaşlar. O şey var. Spawner var. Çok yanın. Hatta yapabilirim. Kaç malzeme yapayım. Taş toplayayım. Taş çağına adımımızı atalım arkadaşlar. Biraz yeniliklerden uzak kaldık arkadaşlar. O yüzden sıfırdan başlamak daha cazip geliyor.
Etrafını aydınlat. Tamamdır. Biraz lazım. Canımız azaldı. Bir alalım. Balta yapalım. Alıp gidelim artık daha. Burada domuz koyun var. Oradan biraz çıkartalım. Tamamdır. Taş yok. Tamam arkadaşlar. Yerimiz hazır. Burada spawner'dan baktığım zaman şu yerde bir yerde köy vardı arkadaşlar. Köye doğru gidelim. Bakır var mı? Hah, var. Bakır. Bir dakika ona yapalım. Peki ben bir toplayayım arkadaşlar. Gelin bunu tutalım. Bak. Bakalım. Hani bölümde yapabildiğim kadar bakır eşya yaparız arkadaşlar. Gelin Buradan bir bakalım ya. As boyanın bile arkadaş. Hatta şöyle yap. Bir tane yatak yapalım arkadaşlar. Geçirelim. Yavaştan köye doğru gidelim. Köy ne tarafa kalıyordu? Bakayım. Burada bakır var. Şunları da tutalım. Hatta şöyle bir şey yapacağım. Bir dakika. Bakırları toplayana kadar bunları biraz yemek ihtiyacımızı giderelim. Tamam. Güzel yerlerde bakır var. Köy var. Bakalım bizim bakırlarımız. Bir tane bakır şöyle yapayım bir dakika. Bakırdan ne yapabiliyorum? Yani ben üç iki taşla hemen hemen aynı neredeyse saldırı oranları. Aynen taşla hemen birebir aynısı arkadaşlar da sadece e, işte kapısı, bakırı bunlar gelmiş. Yani biraz daha çevir. Pantolon yapalım. Zamanda şöyle bir bakalım nasıl bakır şey. Yani güzel. Yavaştan e, kendimize bakır zırh yapalım. Bir tane daha olsun. Tamam. Botunu da yaptık. Tamam, bir de göğüslüğünü yapayım arkadaşlar. Ondan sonra köye doğru gidelim. O olana kadar biz malzemelerle biraz daha bakır toplayayım.
Bakır golemi gelmiş. Çerçeve malzeme daha gelmişti arkadaşlar. Güzel. Çerçeve he. Yok, çerçeve değil. Boya ile alakalı. Yalar açıldığında daha çok bakarız arkadaşlar. Ee, iki tane daha lazım. Onları da alalım. Köye doğru bir gidelim. Köyde bakalım ne var ne yok. Ondan sonra demir buralarda da yani şimdi bakırdan süslemeler çok güzel oluyor arkadaşlar. Adını sen oyun oynayan ben hep atlarını şey diyorsunuz. Bir tane de göğüslük yapalım. Böyle hatta boşalt. Böyle yani bakır eşyalar şu yapalım. Tamamdır. Köye doğru zaten bir tane var. Buraları ufaktan geliş yapacağız arkadaşlar. Yavaş yavaş böyle özellikler var arkadaşlar. Ağaçların yeri. Ya buraları yavaştan zaten kendimizi geliştirmeden oralara girip oradan kendileri geliştir. Burada köy var. Bir köye gidelim, bir bakalım ne var ne yok. Kendimizi yer yapana kadar köyde bay-, barınalım. Belki köyün etrafını da e, düzen verip kendimiz orada da yaşayabiliriz. Ufaktan bir köy yağması yapalım. Burası Tabii basalım. Köylülerin hepsi de toplanmışlar. Burada var. Hemen bakırları. Köyde bir şey yok. Saman yığın toplayalım bari. Ne yapalım? Bunlarla kendimiz yaparız. Paket gelmişiz. Ne bu da aynı. Havuçları var. At da var. Lazım değil atlar. Eğer yapmak için bize deri lazım. Burada patates var. Güzel patates de büyük. Ee, gece oldu. Biz köylünün yatağımızı koyup yatalım. Geri ver. Tamamdır. Golemi de öldürdük. Nasıl olsa bunlar kendi kendine üretir.
Şöyle koş. Yap. Şu anda kaç tane demir? Bir tane demir var. Biraz yağmalayalım. Güzel bir yer bulalım arkadaşlar. Ufaktan da olsa bir yer alanları yapalım. Benim şuraya bir bakayım. Bir alan olsun. Her yerim olsun. Burası güzel bir şeylere benziyor. Bir bakayım. Evet, iyi güzelse kendimizi buraya yerleşim alanı için başlayabiliriz. Zaten arkamızda köyümüzle alakalı bir dağın iç yapmak istemiyorum arkadaşlar. Çünkü bölümlerde zaten biliyorsunuz hep dağın için yaptığım. Bakayım, tavşanlar da var. Burada mı var? Dağın arkası daha alımlı. Çankları bir ayarlayayım.
Ha, bal kabakları var. Yani burası biraz daha bizim, e, cazip geliyor arkadaşlar. Önümüz komple dümdüz bir alan. Yani şu alanlar çok güzel. E, şu çankı ben tekrardan şöyle gidip malzemelerimizi alalım. E, geldiğimiz geri dönelim tarafa doğru. Güzel bir yerleşim alanı kendimize orada yapalım. Olsa köylülerimizin. Evet arkadaşlar, şöyle karşıya geldim. Biraz uzundan, e, birkaç tane bal kabağı alalım. Böyle kendimizi ayarlay-, ayarlayalım. Güzel bir buralarda güzel yerler arkadaşlar. Çok güzel olabilir. Boy güzel bir yapılabilir. Ama biraz daha hani ben ferah, havadar bir yer istiyorum. Biraz bakınmak istiyorum. Eğer bulabilirsem, bulamazsam orayı kendimize yer olarak belirleriz. Yani köyden de uzaklaşmak istemiyorum fazla. Bu da olabilir. O alan, açık alan. Yani önü olması da bizim güzel bir avantaj. Büyük ihtimalle burası komple okyanusa açılıyor. Yok, şurada bir ada var. Ee, belki bu serimizde de şu adayı kendimize baz alabiliriz. O adaya yüzmek için sabah olsun. O adaya yüzelim. Hatta o adayı kendimize yaşam alanı oluşturalım o adada. Etrafına da güzel bir Tamamdır. Aynen öyle. Bu ada bizim artık. Şöyle gerekli hem tane çalışma atalım şöyle. Peki beş tane de bir tane bakır blok yapalım. Bir tane makas yapalım. Ee, geldik en önemli seride başladığımız, kendimizi görmek istediğimiz bakır golem. Şöyle şurada bir tane bakır golemi spam edelim arkadaşlar. Evet, tamamdır. Buna bir fotoğrafı alayım. Gel buraya. Bana bak. Tamamdır. Gerekli şeyleri yaptık. Arkadaşlar şimdi biz bunun içine ne koyarsak bu arkadaş yapmış olduğumuz sandık sisteminin aktarımını sağlayacak. Bir tanesi yapalım bari. Malzeme alalım. Tamamdır. Şöyle göstereyim. Aldık mesela bir tanesini buraya koyduk. Şöyle koyduğumuz zaman aldı, getirdi, komple bıraktı. Yani güzel bir otomatik bir sistem yapılabilir. Tabi bunun biraz daha gelişmesi lazım. Ha, canı gidiyormuş böyle vurunca. İnşallah e, bizde demiş. Böyle koyduğum zaman bakalım taşımasını yapacak mı?
Bu arada bunları da e, oksit yapıyorduk, yapıyordum. Ama şimdi yapılmıyor. Tabi gördüğünüz gibi her şeyi yerli yerinde yerleştirdi. Şimdi e, biz bir bakırdan bir çapa yapıp şu biraz çözelim. Sahneyi unuttuk. Köyden gelirken patates vardı. Keşke köyden pat gel patatesle biraz patates buralara da neyse. Evet arkadaşlar, günlük bu kadar. Kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Hoşça kalın.